Evet sayın İzmirliler. İzmir Urla gökyüzü bulut çekimi. Sayın İzmirliler, Sayın Türkiye, abone olmayı unutmayalım. Şöyle güzel bir video, şöyle güzel bir manzara, gökyüzü, bulutlar, arabaların ışıkları. Evet, burası Urla. Urla'da çok güzel bir yer var. Dinlenme tesislerine buraya gelebilirsiniz. Şahane bir yer. Keyifli bir yer arkadaşlar. Burada bir at çiftliğimiz de var. Yarın bir gün sizlere at çiftliğinde atları da tanıtacağım. Bilginiz olsun. Cümleten iyi akşamlar, iyi geceler. Herkese iyi tatiller.